Öp beni. Yetersiz. Şimdi yeterli.
Şengşura. Kimim ben?
Önemi yok.
Ben Çiheng. Ablacığım.
Nasıl oldu da bir yıldır bu rüyayı tekrar tekrar görmem normal mi? Konser turunun verdiği stres ve yoğunluk olmalı. Dinlenemediğim için böyleyim.
Çiheng'in aile fertlerinden misiniz?
Ben. Hayır.
Acil iletişim kişisinde sadece sizin numaranız var.
Kyoto'daki Fu ailesinin çocuğu. Fu ailesiyle iletişim bilgilerini vereyim.
Derhal gelmelisiniz. Hai Şehir 1. Halk Hastanesi. Çiheng trafik kazası geçirdi.
Kaza mı? Şu anki durumu nedir?
Durumu ciddi. En kısa zamanda gelin. Nasıldı Hank? Tatmin oldun mu?
Ölmek istemiyorsa yolumdan çekil.
Kendine bile bu kadar acımasızsın.
Beni hastaneye götür.
Abla. Beni görmeye geliyor.
Chi Heng. Nasılsın?
Ablacığım. Doktor. Taburcu edilebileceğimi söylediler.
Peki sen neden dışarıda tek başına oturuyorsun?
Çünkü seni bekliyordum. Abla. Şengşura. Sürekli seni bekledim.
Yurt dışında müzik grubuyla turneye çıkmıştım. Senin haberini alır almaz hemen geri döndüm.
Biliyor musun? Seninle 3 yıl bekledim. 9 ay. 15 gün. Neden? Ergenlik törenime bile gelmedin.
Ben her ay sana para gönderdim.
Şengşura. Para dışında. Beni hiç düşündün mü?
Önce beni bırak.
Ben küçük kardeşinim. Ablamın beni okşamasını istiyorum.
Kardeşim, ablan seni özlemiş. Nasıl okşanırsın?
Yaralandım. Senin bizzat bakmanı istiyorum. Başım çok dönüyor. Çok uykum var.
Önce duvara yaslanıp bekle. Ben arabayı getireyim.
Kendini bu hale sokmanın tek nedeni, ablanı geri getirmek miydi?
Böyle yapmasaydım. Benim için üzülür müydü? Bir de o benim ablam değil. Benim kadınım.
Senin kadının. Fu ailesinin abin için seçtiği kişi mi? Besleme gelin mi?
Eğer abim ölürse, o zaman o benim kadınım olur.
Nasıl bu kadar uzun boylu oldun? 20 yaşında büyümeye devam ediyor.
Ben 21 yaşındayım.
21 olsan da hala bir veletsin.
Velet. Emin misin?
Chi Heng, çekil şuradan.
3 yıl önce. Reşit oldum. Erkek oldum.
Erkek olduğunu. Artık aşk yaşayabilirsin. Üniversitede bu kadar çok kız var. Hoşlandığın biri var mı?
Yok.
Her gün bu kadar donuk olma. Ne tür kızlar hoşuna gider, abla?
Ablaları seviyorum. Benden büyük. Abla.
Bu velet. Ciddileşince insanı etkiliyor.
Şura. Buraya gel.
Chi Heng ne yapıyorsun?
Çıkaramıyorum. Abla yardım et. Neden gerginsin? Zaten daha önce gördüm.
Aynı şey mi bu? O zamanlar sadece 7 yaşındaydın.
Hatırlıyor musun?
Tamam. Git duş al artık.
Bahsettiğim şey tramvaydı.
Senin dediğin tramvay mıydı? Benim dediğim giysindi.
Önce ben duş alacağım.
Abla. Bu gece sadece bu kıyafette uyuyabilir. Dener misin? Acaba çok mu büyük?
Neden hala giyinmedin? Üşütürsen ne yaparız? Fulin abi.
Ülkeye döndüm. Neredesin? Seni alması için birini gönderiyorum.
Sorun yok, ben.
Xiao Ran, ne oldu?
Ne yapıyorsun? Bir şey yok, yanlışlıkla düştüm.
Tam zamanında döndün. Yarın babamın doğum günü. Gelmeni bekliyoruz. Babam resmi olarak nişanımızı duyuracak.
Chihuahua.
Endişelenme abi. Sheng Şuran'ı geri getireceğim.
Chi Zoan. Xiao Ran'la neden beraber? Yine başını belaya mı soktun?
Bırak beni. Ne saçmalıyorsun? İndir beni. Chihuahua. İndir beni artık.
Sheng Şuran. Fulin'le evlenemez.
Fulin senin abi. Ben onun nişanlısıyım.
Abla. Ama 3 yıl önce sırtımdayken bana dedin ki asla Fulin'le evlenmeyeceksin.
İstemiyorum.
Neyi istemiyorsun?
Küçük Hank. Fulin'le evlenmek istemiyorum.
Biliyorum. Olmayacak.
O zaman sarhoştum. Ciddiye almamalısın.
Gerçekten mi? Sarhoş muydun? Ama her yalan söylediğinde gözlerin 3 kez kırpılıyor.
Yani.
Hı?
Onunla evliliğimiz ailem hayattayken kararlaştırıldı. Uymak zorundayım. Bu yüzden Hank. Şunu unutma. Ben ablanım. Ve yengenim.
O halde babanın doğum gününde görüşürüz. Abla. Abla, anneni mi düşünüyorsun? Bir şeker ye, üzülme o zaman. Ben de annemi özlüyorum. Annemi özlediğimde bir şeker yerim, üzüntüm geçer.
Acıyor mu?
Acımıyor. Abla şeker ye. Tatlı mı?
Tatlı.
Küçük hanım, geldiniz mi?
Tian anne, amca ve teyze nerede?
Baba bunu beğenmedi. Bu hediye. Neyse ki. Sahte bir kopyaydı.
Annen öldüğü gün seni boğmalıydım.
Zenchuan, sinirlenme, sağlığın bozulacak. Önemli değil, odaya kapat yeter.
Teyze. Babanın yaşlandığını mı sanıyorsun? Son zamanlarda kadınlarla çiftler halinde takılıyor. Teyze. Son zamanlarda genç erkeklerle üçlü gruplar halinde görüşüyorsun.
Kes sesini. Kalk.
Dur amca. Onu öldüreceksiniz.
Abla korktu.
Manlan. Kalk artık, çok kirli bura.
Amca, yurt dışı turnemde çıkardı. Vinil plak, beğenirsiniz umarım.
Peki. Sen çaldığın sürece hepsini severim.
Ranrın. Alin özellikle senin için özel olarak yaptırdı. Violonsel temalı kolye. Dene hadi birlikte.
Teşekkürler teyze. Amca da gelsin. Uzun zamandır görüşemedik.
Tamam. Şerefsiz herif. Odana geri dön. 24 saat sokağa çıkma yasağı. Gidiyoruz.
Bana anlatır mısın müzik performanslarını?
Olur.
Haklısın. Seni Fu ailesinin gelini yapmak istiyorlar. Abla.
Ağlama Şiaheng. En uslusu sensin. Birlikte oyun oynayalım. Olur mu?
Tamam. Abla.
Şiaheng.
Şayhıng, aç kapıyı benim. Chi Heng, benim. Kapıyı aç. Nasılsın?
Sheng Şura. Nasıl dayanabildi beni bu kadar beklettiğine?
Çok zamandır pencereden atlamamıştım. Uğraştım durdum. Bırak beni, sen bir koala mısın?
Acıyor.
Amcayı niye kızdırdın ki? Önce kanamayı durdurmak varken.
Ne? Yapamam.
Kalk, yardım edeyim.
Bana kızmıyorsun artık.
Kendi kardeşine kızılır mı hiç? Bırak beni aşağı.
Acıyor.
Çocuk musun sen? Acıyorsa sarıl bana. Chi Heng. Böyle yapamaz. Chi Heng. Olma böyle.
Sana kanıtlayacağım. Abla, kalbin neden bu kadar hızlı atıyor? Kardeşin yüzünden mi?
Saçmalama. Kardeş ablaya nasıl böyle şey yapar?
Sheng Şura. Son kez söylüyorum. Bana bir erkek olarak bak.
Benim, girebilir miyim?
Kim?
Benim, içeri gelebilir miyim?
Neden saklanıyorsun?
Beni görmemeli. Senin odandayım.
Sorun ne? Ne yapıyoruz? Gizli bir şey mi?
Hayır. Yaralarına bakmaya geldim.
O zaman sorun yok.
Lütfen.
Yalvar bana. Onun için mi? Tamam. Nasıl yalvaracaksın? Gırtlağımı ısır. Ağabey. Şu an uygun değilim. Başka işlerle meşgulüm.
Tamam, o zaman boş ver. Duyduğuma göre, babamla kavga etmişsin. Bu yüzden, sadece kontrol etmeye geldim. Şuranı gördün mü? Odasına gittim ama orada değildi.
Ağabeyim eve gelir gelmez. Önce seni aradı. Sonra da neredeyse öldürülen kardeşini aradı. Mutlu musun? Konuş. Mutlu musun? Söylemeyecek misin? Kendim soracağım.
Yapma.
Ziya Oran. Bu ne yapıyorsunuz?
Fulin abi.
Abla geldi bana ilaç sürdü. Aptal gibi kapıyı kullanmadı. Pencereye tırmandı. Galiba ölürsem diye korktu. Kimse cesedimi toplamaz diye.
Doğru, sadece dezenfekte edildi. Tamamen iyileşmedi.
O zaman biz devam edelim abi.
İşin bitince erken dinlenmeye git.
Abi. Direkt Fulin diyemez miydin? Kaç yaşındasın sen? Zorla gençmiş gibi davranıyorsun.
İlacını kendin sür artık. Bir daha pencerene tırmanırsam senin soyadını alırım.
Şu, da. Fena değil aslında. Abim ölürse. O zaman o benim kadınım olur. Olmayacak şey değil.